Aleyküm arkadaşlar. Bugün beraber ne oynayacağız? Deprem oyunlarına bakacağız arkadaşlar. Bakalım buraya dep ilk deprem yazdığımızda çıkan oyunlara gireceğiz. Bakalım oyunlarda ne olacak? Yazalım. Oo, bir sürü oyun çıktı. İlk önce hangisine girsek? Bence arkadaşlar ilk önce birden başlayalım. Devam edelim direkt. Sanırım bu oyunda benim serverim olacaktı ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza gidiyoruz. Oha, ne oluyor lan? Daha oyuna yeni girdik. Aha, tabak var. Oy, yemek. Oha, ne oluyor lan? Oha abi. Abi. Abi kaçlık deprem oluyor. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne oluyor? Anam, ben şurada kalayım da. Dur lan. Ana şey var lan. Ne bileyim. Neyse, ışıkları örtemeye çalışalım. Arkadaşlar ne oluyor? Kaçlık deprem oluyor lan? Onluk deprem mi oluyor? Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Arkadaşlar dışarıya bakalım. Bu ne? Oğlum o ne lan, yerde bir şey var. Aha. Çiçek miçek var. Allahu Ekber. Ben şunun üstüne bir çıkayım. Arkadaşlar. Oh. Ne oluyor? Bu oyunda hayatta kalmak çok zordur. Onun için diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Ben bu oyunları seçiyorum arkadaşlar. Video başlamadan önce. Devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar üç şey oynayacağız bölüm. Yani üç oyun. Depremle ilgili. Bilmiyorum, diğer iki videoları siz seçin arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Hadi oyun senin de artık gir ya. Yapan kişileri de görebiliyorsunuz bunu. Bu ne? Server hala bizi sokmadı. Ne oldu yine? Alo, ha girdi. Let's go. Ne oldu ya? Oyun galiba çöküyor arkadaşlar. Ne oldu, bir kasmış gibi oldu da anlayamadım. Şu an bir şeyler oluyor oyuna. Çöküyor mu, ne oluyor? Aha girdik. Ah.
Bu işi kepsiz mi yapacağız?
Ne oluyor şu an? Oyun daha yeni yükleniyor. Oha, motorum falan var. Envanterime bakalım. Hiçbir şey yok. Oh. El fenerim varmış. Daha oyuna yeni girdik. Deprem oluyor. Biz bu videoyu evde geçirelim bence. Gir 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 eve gir. Evde nasıl bakalım deprem oluyormuş. Gir gir gir. Allahu Ekber, ev çökmüş bile ben gelene kadar. Anam. Bir ne? Şu an Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor? Hemen motoruma binelim evimizin içinde. Oha, ne oluyor? Arkadaşlar biz şu an neyin kafasını yaşıyoruz? Evin içinde motosiklete binmek mi? Tabii ki evet. Bunu herkes yapmıştır. Hadi gidelim motor. Neden yerin içine giriyorsun? Motor. Demek biz pizzacıymışız. Ayaklarım koptu. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, ayaklarıma git bir şey oldu. Arkadaşlar bu oyun oynarsanız sakın o arabaya binmeyin. Yoksa ayağınız sizin de çıkar. Ayağım yok şu an. G G's. Evet arkadaşlar. Oha, ne oluyor lan oyuna? Arkadaşlar az önceki maçta şey oldu. İnternetim çöktü sanırım. Öyleydi hatırladığıma göre. Ama artık yeni bir oyuna geldik. Arkadaşlar oyunun ismi şöyleydi. Galiba hatırladığıma göre dokuz nokta deprem oluyormuş. Uçuyoruz şu an. Oha. Ona gerçeğe sallanmaya başladı. Bence oyunu bu, bu oyun daha güzel. Vay. Baksanıza arkadaşlar. Yani size nasıl göstereyim? Gerçek depreme benziyor. Oha, ne oluyor? Ha, evime girelim. Oturalım. Oha, bilgisayarımıza ne olmuş? Arkadaşlar şu anda uçuyoruz. Nasıl göstereyim? Bakın tek tekerle uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Camdan uçuyoruz galiba. Vallahi gidiyoruz lan. Yok kaldık. Ev hareket ediyor. Göç ediyoruz galiba arkadaşlar. Evimizde hayatımızı zor geçireceğiz ama olsun. Of, iPhone on birimiz var. Bu telefonu alıp hemen cepleyeyim. Saat bir galiba. Oha, telefona bak. Benim hiçbir suçum yoktu sadece. Telefon yok oldu. Oha, yatakta yattım lan az önce. İlk kez yatakta yattım gibi geldi. Hemen şuradan kıyafet değiştirelim.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Dışarıya ben yokken ne olmuş lan? Direğin birisi düşmüş. Hayır, kuş yuvası. Ne oldu sana? Bakalım içinde kuş var mıymış? Yokmuş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben size dedim mi hiç? Çok iyi tırmanıcıyım diye. Yani ben bu direklerin üstüne tırmanırdım. Siz bilmezsiniz ama olsun. Bakın. Hokkabaz gibiyim. Ana. Kablo kopmuş la. Kablo gidiyor. Neyse hemen şunu elimize alalım, çıkıp kaçalım. Tıkır tıkır tıkır. Ana biz görmeden evlere bir şey olmuş. Uçan çamaşır makinesi mi o? Yanlış mı gördüm? Evet doğru görmüşüm. Uçan bir çamaşır makinesi. Hayır. Kaç lira olduğunu sen biliyor musun? Hemen ölemezsin öyle. Hayır, bana ters yüzünü dönme. Dön önünü. Gerçekteki gibisin. Dur çamaşır makinesi. Benden kaçamazsın. Demek bu evden kaçtın. Sahibinin adı neydi? Neyse, ne alakası var bu konumuzla bilmiyorum. Biz başka evler daha arayalım. Uçuyoruz. Vii. Kaça. Size söylemiş miydim ben? Uçabiliyorum. Oha, ne yaşanmış lan burada? Anam uçuyorum. Pişuf. Ne alaka bu kadar tahta? Hadi gel tahtadan dövüşek seninle. Arkadaşlar tahtaları yıktım. Şu an hala deprem oluyor. iki yüz yirmi tanedeyiz. Pişuf. Ninja baba. Bakalım bu yolun sonu nereye gidiyor? Demek ki yolun sonu yok. Evet arkadaşlar. Oyunun sonu olmadı oldu. Sonu olduğu için yani. Normalde videoyu devam edecektim. Ama oyunun devamı yok. Arkadaşlar bu arada diğer hesabımdan video çekecektim. Ban yedi. Neden ban yedi ben de bilmiyorum. O diğer hesaplarını da ban yedi. Gittim yeni hesap açtım. O da ban yedi. Ama bir günlüğüne yedi arkadaşlar birisi. Yarın yeni video gelecek. Bekleyin hemen beni. Görüşürük. Abone olup like atın.
Музыкой назло, я тону в этой саге, пока дымится нутро.